Desteklerse rakiplere manipülasyon var şu an. Dengesi bozuldu. Elif Kuş. Kuş. Gönüllülerin
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri ve beğeni atmayı da unutmayın derken, evet arkadaşlar, şimdi bugün ne vardı? Survivor 3. dokunulmazlık oyunu vardı arkadaşlar. Ve 3. dokunulmazlık oyununu hangi takım kazandı? Şöyle arkadaşlar baktığımızda şöyle skordan bakın, şimdi videoda açtık değil mi? Şimdi skor burada 2-2. Arkadaşlar skor nasıl buraya geldi biliyor musunuz? İlk etapta baştan başlayayım size. İlk olarak arkadaşlar erkekler birbirine karşı yarıştılar. Ve erkekler kısmında mavi takım kırmızı takımı yendi. Sonra kadınlar kısmına geçtiler arkadaşlar. Kadınlar kısmında kırmızı takım mavi takımı yendi. Ne oldu arkadaşlar? Bu sefer berabere oldular. Peki sonrasında ne oldu? İkisi beraber olunca haliyle artık en iyilerine çıkmaya başladılar. En iyiler 3 kişi onlardan, 3 kişi onlardan çıktı. Kim 3 olsaydı dokunulmazlığı alacaktı. Ve iki takım da arkadaşlar, yani nasıl böyle bu kadar bir oyun ben ilk defa görüyorum. Bu kadar beraberliğini ben ilk defa görüyorum diyebilirim arkadaşlar. Çünkü niye biliyor musunuz? En iyilerde bile oyun berabere kaldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Bakın oyun berabere kaldı. Sonrasında tekrardan seçim yapıldı. Ve en iyisi takım kendi arasından seçerek kendi takımından. Şöyle mesela kırmızı takım şu anda kendi arasında konuşup en iyisini kimi çıkardı? Şöyle baktığımızda Elif'i çıkardı. Peki mavi takım en iyisinden kimi çıkardı? Şöyle baktığımızda Doğuş'u çıkardı arkadaşlar. Doğuş çıktı. Doğuş'la ve Elif ikisi birlikte yarıştılar. Ve arkadaşlar en sonunda kazanan takım kim olduğunu gördük. Videoda gördük arkadaşlar. Haliyle Elif düştü ve mavi takım kazanan takım oldu. Şöyle skora baktığımızda arkadaşlar 3-2 olarak kazanan takım oldu arkadaşlar. Arkadaşlar yani mavi takım 3. dokunulmazlığı aldı. Bugün potaya yok, yarın var. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bekliyorum. Hoşçakalın.